Dizi Gözü kanalına hoş geldiniz dostlar. Bu videoda sizlere Taşacak Deniz dizisinin gelecek bölümlerinde yaşanacak inanılmaz gelişmeleri, sarsıcı sırları ve hiç beklemediğiniz dönüm noktalarını anlatacağım. Eğer siz de bu muhteşem diziyi seviyorsanız ve final olmasını istemiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Taşacak Deniz dizisinin önümüzdeki bölümlerinde gerçekten de çok büyük ve beklenmedik olaylar zinciri yaşanacak. Özellikle Oruç ve Sevcan'ın kına gecesi tam bir kaosa dönüşecek ve bu gece herkesin hayatında derin izler bırakacak. Düşünün ki bir kına gecesi neşe ve mutlulukla başlıyor. Ancak birkaç saat içinde herkesin kabusuna dönüşüyor. İşte Taşacak Deniz'de tam olarak bu yaşanacak. Gecenin başlarında herkes dans ediyor, eğleniyor ve güzel anlar yaşıyor. Fakat beklenmedik bir anda ortam tamamen tersine dönecek. Sevcan'ın geçmişte Eleni denize attığına dair görüntüler ortaya çıkacak ve bu görüntüler kına gecesinin ortasında patlak verecek. Bu bomba gibi bir açıklamayla birlikte Sevcan'ın tutuklanması kaçınılmaz olacak. Peki bu durum aileleri nasıl etkileyecek? Oruç bu gerçeklerle nasıl yüzleşecek? Oruç aslında başından beri Sevcan'ın bu olayda parmağı olduğunu hissediyordu. İçinden gelen ses ona sürekli bir şeylerin yanlış olduğunu söylüyordu. Ancak sevdiği kadına olan güveni ve ona verdiği değer bu düşüncelerini bastırmasına neden oluyordu. Ne var ki kına gecesinde ortaya çıkan video görüntüleri Oruç tüm şüphelerini doğrulayacak ve öfkesi kontrol edilemez bir hale gelecek. Sevcan'ın yaptıklarını kendi gözleriyle gören Oruç, yaşadığı hayal kırıklığının büyüklüğünü kelimelerle ifade edemeyecek. Sevcan'a duyduğu güven tamamen sarsılacak ve bu noktadan sonra onunla bir gelecek kurmayı düşünmesi bile imkansız hale gelecek. Oruç artık kesin kararını verecek ve Sevcan'la evlenmekten tamamen vazgeçecek. Bu karar sadece Oruç ve Sevcan'ı değil, her iki aileyi de derinden etkileyecek. Sevcan ise tutuklanmasının ardından tam bir yalnızlık ve pişmanlık içinde kalacak. Yaptığı hatanın bedelini ağır bir şekilde ödemeye başlayacak. Oruç'un kendisinden uzaklaşması Sevcan için belki de yaşayabileceği en acı deneyim olacak. Çünkü gerçekten sevdiği adamı kendi hataları yüzünden kaybedecek. Bu durum Sevcan'ı içten içe kemirmeye başlayacak. Öte yandan Eleni Oruç Lilik'ten vazgeçtiğini öğrendiğinde büyük bir umut ışığı görecek. Yaşadığı tüm acılara, çektiği tüm eziyetlere rağmen Eleni hiçbir zaman umudunu kaybetmedi ve şimdi karşısında yeniden bir şans beliriyor. Oruç da aldığı bu kararla içindeki yükün hafiflediğini hissedecek. Eleni ile olan duygusal bağı her geçen gün daha da güçlenecek ve ikili arasındaki yakınlaşma gözle görülür hale gelecek. Yeni bölümlerde Oruç ve Eleni'yi çok daha fazla birlikte göreceğiz. İkili arasındaki samimi anlar, bakışmalar ve duygusal paylaşımlar dizinin en çok konuşulan sahneleri arasına girecek. Bu gelişmeler dizideki güç dengelerini kökten değiştirecek ve yeni ittifakların oluşmasına zemin hazırlayacak. Esme'nin hikayesi ise bambaşka bir boyutta ilerleyecek. Esme Adil Koçarı'yı korumak adına Şerif'ten boşanmamayı kabul etse de bu duruma kesinlikle teslim olmayacak. Esme çok zeki ve stratejik bir kadın. Şerif'in kendisini köşeye sıkıştırdığının farkında olan Esme, dışarıdan bakıldığında geri adım atmış gibi görünse de aslında içten içe kendi özgürlük planını kurmaya başlayacak.
Esme artık sadece duygularıyla değil, aklıyla da hareket edecek. Her adımını büyük bir dikkatle planlayacak ve Şerif'in zayıf noktalarını tek tek tespit edecek. Geçmişte saklanan sırların peşine düşecek ve Şerif'in karanlık yüzünü ortaya çıkaracak deliller arayacak. Görünürde sessiz ve boyun eğmiş gibi duran Esme aslında sessiz bir savaşın tam ortasında olacak. Şerif'in kontrolü elinde tuttuğunu düşünmesi Esme'ye tam da ihtiyacı olan fırsatı yaratacak. Esme doğru zamanı bekleyerek hem Adili'yi bu karanlıktan çıkarmayı hem de kendi hayatını yeniden kurmayı hedefleyecek. Yaşadığı tüm zorluklar Esme'yi daha da güçlendirecek ve korkularının üzerine giderek daha cesur hamleler yapmasını sağlayacak. Şerif ise Esme'nin bu sessiz direnişini fark ettikçe daha da sertleşecek ve baskıyı artıracak. Bu durum aralarındaki savaşı kaçınılmaz hale getirecek. Yeni bölümde Esme kaderine boyun eğmek yerine kendi yolunu çizmeye kararlı olduğunu herkese gösterecek. Dizinin ilerleyen bölümlerinde izleyiciyi şaşkına çevirecek çok büyük bir sürpriz yaşanacak. Hiç beklenmedik bir anda bir düğün gündeme gelecek. Ancak bu düğünün kime ait olacağı uzun süre belirsizliğini koruyacak. Tüm işaretler iki güçlü ihtimali gösterecek. Ya Adil ile Esme ya da Oruç'la Eleni. Bu belirsizlik dizideki gerilimi had safhaya çıkaracak ve karakterlerin atacağı her adımı çok daha önemli hale getirecek. Adil ve Esme cephesinde yaşananlar bu ihtimali oldukça güçlü kılıyor. Tüm baskılara, tehditlere ve engellere rağmen Esme'nin özgürlüğü için verdiği mücadele sonuç vermeye başlayacak. Adil ile Esme yaşadıkları onca acının ardından yeniden ayağa kalkacak ve birlikte olabilmek için herkese karşı duracak. Eğer bu düğün onlara ait olursa bu yalnızca bir evlilik değil, aynı zamanda geçmişte yaşanan tüm kötülüklere karşı kazanılmış büyük bir zafer anlamına gelecek. Diğer yandan Oruç ve Eleni cephesinde de duygular giderek derinleşecek. Yaşanan olaylar, yanlış anlaşılmalar ve büyük kırılmalar onların bağını koparmak yerine daha da güçlendirecek. Oruç, hayatındaki en büyük yüzleşmeleri yaşadıktan sonra kalbinin gerçekten kime ait olduğunu net bir şekilde anlayacak. Eleni ise tüm yaşananlara rağmen umut etmekten vazgeçmeyecek. Eğer sürpriz düğün bu ikiliye ait olursa bu evlilik geçmişin yaralarını saran yeni bir başlangıcın simgesi olacak. Ancak dizinin sürprizlerle dolu yapısı düşünüldüğünde bu düğün son ana kadar gizemini koruyacak. Hazırlıklar yapılırken herkes kendi ihtimalini güçlendirecek, yanlış yönlendirmeler yaşanacak ve izleyici sürekli ters köşeye yatırılacak. Kimin gelin, kimin damat olacağı netleşene kadar gerilim zirvede kalacak. Bu sürpriz düğün yalnızca iki kişiyi değil, tüm dengeleri değiştirecek. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Oruç ve İso için artık geri dönüşü olmayan bir süreç başlayacak. Fırtına ailesi içinde yaşananlar, yapılan haksızlıklar ve üst üste gelen olaylar ikilinin sabrını tamamen tüketecek. Uzun süredir içlerine attıkları öfke ve hayal kırıklığı bu noktadan sonra daha fazla bastırılamayacak. Oruç ve İzo her ne olursa olsun bu düzenin bir parçası olmak istemediklerine karar verecek. Özellikle yaşanan son gelişmeler Oruç gözünde Fırtına ailesinin gerçek yüzünü daha net görmesine neden olacak. Artık sadece susarak ayakta kalamayacağını anlayacak ve kendi doğrularını savunmak için radikal bir adım atacak. İso da Oruç'la aynı noktada buluşacak. Bugüne kadar sadakatle bağlı kaldıkları bu ailenin zor zamanlarda onları nasıl yalnız bıraktığını fark edecek ve bu bağın kendilerine zarar verdiğini kabul edecek.
Bu karar kolay alınmayacak. Oruç ve İzo ayrılığın doğuracağı sonuçların farkında olacaklar. Ancak kalmanın bedelinin çok daha ağır olacağını da bilecekler. Bu yüzden tüm riskleri göze alarak Fırtına ailesinden kopmayı seçecekler. Bu ayrılık aile içinde büyük bir deprem etkisi yaratacak ve dengeleri kökten sarsacak. Oruç ve İso'nun Koçari ailesinin tarafına geçmesi ise hikayede yeni bir dönemi başlatacak. Koçari cephesinde bu hamle büyük bir güç kazanımı anlamına gelecek. İki taraf arasındaki mücadele artık çok daha net çizgilerle ilerleyecek. Saflar kesinleşecek ve gizli kalan niyetler açığa çıkacak. Bu geçiş sadece taraf değişikliği olmayacak. Aynı zamanda Oruç ve İso'nun kendi kimliklerini yeniden inşa ettikleri bir süreç olacak. Aldıkları bu karar onları daha cesur, daha kararlı ve daha tehlikeli bir noktaya taşıyacak. İlerleyen bölümlerde Oruç ve İso'nun bu yeni duruşu dizideki güç savaşlarını tamamen farklı bir boyuta taşıyacak ve kimsenin beklemediği sonuçlara yol açacak. Peki sizce Taşacak Deniz dizisi hiç final olmalı mı? Esme Adil'i korumak için verdiği bu büyük fedakarlığın bedelini ne kadar ödemek zorunda kalacak? Şerif'in kurduğu baskı düzeninden kurtulmak için Esme'nin planı ne olacak? Oruç ve Sevcan'ın kına gecesinde yaşanan olaylar aileler arasındaki dengeleri nasıl değiştirecek? Ortaya çıkan görüntüler sonrası Oruç'un aldığı karar geri dönüşü olmayan sonuçlar mı doğuracak? Sevcan'ın tutuklanması Fırtına ailesi içinde nasıl bir kırılma yaratacak? Oruç'un evlilikten vazgeçmesi Elen'le arasındaki ilişkiyi nasıl etkileyecek? Tüm bu soruların cevaplarını ilerleyen bölümlerde birlikte öğreneceğiz. Fikrinizi yorum kısmına yazarak bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlar.